Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Düzgün çokgenlerim.
Evet, düzgün çokgenler yeni konumuz. Recep'ciğim öncelikle çokgen nedir? Başlayalım.
Çok fazla geni var hocam.
Evet, kesinlikle. Çokgen Recep'ciğim doğru parçalarının böyle birbirleriyle birleşmesiyle oluşan kapalı cismin ismidir. Şimdi çokgen mesela bir tanesi üzerinden anlatmaya çalışalım. Mesela bir beşgen uygun mudur Recep'ciğim?
Olur hocam.
Olur, tamam.
Çünkü beş yıldız.
Çok güzel, aynen öyle. Beşgenimizi oluşturduk. Şimdi bu eğer Recep'ciğim düzgün bir çokgense bunun tüm kenarlarının birbirine eşit olmasını ve tüm açılarının da birbirine eşit olmasını bekliyoruz.
Süper.
Biz bunlara düzgün çokgen diyoruz. Yani az önce çokgeni, evet, az önce çokgeni söylemiştik.
Her şey eşitse
Düzgün çokgen ise tüm kenarları ve tüm açıları eşit olan çokgenler başına düzgün sıfatını alıyor.
çok güzel.
Güzel. Şimdi Recep'ciğim bizim bu çokgenlerin açılarıyla, kenarlarıyla işlerimiz olacak. Öncelikle neresi iç açıdır, neresi dış açıdır bunu bir belirleyelim.
Hocam bence bunda çok kolay.
Tamam.
Çünkü her şey içinde.
Evet, şu anda kesinlikle burada gördüğümüz şu iç açı ve burada gördüğümüz bunu tamamlayan dış açı.
Dış.
Dikkat edersen ikisi birlikte bir doğru açı oluşturuyor. Yani yüz seksen dereceyi oluşturuyor.
yüz seksen mi?
Bu bilgiyi de birçok yerde kullanacağız.
Evet hocam.
İç açıları ve dış açılarının toplamı yüz seksen. Yani bize diyecek ki mesela iç açısı yüz sekiz derece. Biz oradan diyeceğiz ki dış açısı yetmiş iki derecedir.
yetmiş iki diyeceğiz.
Recep'ciğim yaklaşık yedi tane temel formülümüz, kuralımız var.
Çok hocam, neymiş onlar?
Evet, bu, bu formülleri tabii ki böyle anlayarak öğrenmeye çalışacağız.
Olur.
Mesela bunlardan bir tanesi. Bir kenarından çizilebilen köşegen sayısı. Mesela şimdi kendimize bir kenar belirledik. Burası. Bu kenardan acaba bir beşgende kaç tane köşegen çizebiliyoruz?
Zor oldu.
Mesela buradan bu uca gitmek istesem kenarın üzerine denk gelir. Bir köşegen olmaz. O zaman bu uca gidebilirim. İlk defa bir köşegen oluşturdum. Bu uca gidebilirim. Bir köşegen daha. Bu uca gitmek istesem tıpkı yukarıdaki gibi oldu. Yani bir köşegen oluşturamadım.
Olmadı.
O halde bir beşgende dikkat edersen iki tane köşegen oluştu. O zaman bir de altıgende bakalım. Formülümüzü kendimiz çıkartalım.
Bence altıgende hocam üç tane çıkacak.
Hadi bakalım. Bana da öyle geldi bir his olarak. Bakalım şimdi bu köşeye geldik. Buradan kaç tane köşegen olacak? Başlayalım. Buraya çizemiyoruz. Buraya çizdik bir, buraya çizdik iki ve buraya çizdik üç tane köşegen çizebildik. Ha, o zaman çıkarımımızı yapalım. En kenarlı bir çokgen için. Çok önemli. N bizim kenar sayımız olacak. Bunu bütün formüllerde kullanacağız. Az sonra her formülde n bizim kenar sayımız. Mesela beşgenmiş ancak bir kenarından iki köşegen çizebilmişim. O zaman üç eksiği formülüm acaba bu olabilir mi?
Olabilir bence.
Bakalım aşağıya altıgen üç eksiği gerçekten de benim bir kenarından çizebileceğim köşegen sayısı n eksi üçmüş.
Süper.
Bunları tek tek öğrenip sonra hepsini birden göstereceğiz arkadaşlarımıza.
Olur hocam.
Tamam. Bir diğeri Recep'ciğim bu ilk formülümüzdü.
Evet.
Bir diğeri bu köşegenlerle oluşan üçgen sayısı.
Yine n eksi üç sanki.
Bakalım Bakalım beşgende kaç üçgen oluşmuş? bir burada, iki burada, üç burada.
Ha, n eksi.
Ha, beşgenmiş, üç tane oluşmuş.
Evet.
iki eksiği gibi duruyor. Bakalım bir, iki, üç, dört. Artık eminiz.
N eksi iki hocam.
Gerçekten de evet, ikinci formülümüz n eksi ikiymiş. Bu formül neydi? Bir daha söyleyelim. Bir kenarından çizilebilen köşegenlerle oluşan üçgen sayısı. Formülün kendisi küçücük Recep'ciğim.
Ama adı kitap gibi hocam.
Ancak açıklaması biraz uzun. Evet. Kitap gibi. Peki. Bu da tamam. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ne demiştik? Yaklaşık yedi tane formül öğreneceğiz demiştik ama hep anlayarak gidiyoruz dikkat ettiğin gibi.
Evet.
Yani bu formülü unutsan bile Recep'ciğim çizersin bir tane altıgen. Dersin ki kaç tane üçgen oluşur veya kaç tane köşegen çizebilirim zaten anlarsın.
Görürüz. Evet hocam.
Ama bunlar bize tabii ki vakit kazandırıyor. O yüzden bilmekte fayda var.
Evet.
Peki bir diğeri.
N eksi bir mi hocam bir diğer formül?
Bakalım, bakalım. Bir diğeri, çok yaklaştın, n eksi iki olacak.
Sanki öyle gidiyor gibi.
Bir diğeri iç açıları toplamı. Şimdi bu çokgenin iç açıları toplamı. Beşgenin buradaki yani Recep'ciğim şu beş tane açının hepsinin toplamını biz bilebiliyoruz.
Kaç hocam?
Ya da buradaki altı tane açının toplamını bilebiliyoruz. Şimdi mantığımızı yine burada şöyle çalıştıralım. Kaç üçgen oluştu? üç.
üç.
Her üçgenin iç açıları toplamı nedir?
yüz seksen.
O zaman üç ile yüz seksenin çarpımı bunun mesela iç açıları toplamı beş yüz kırktır. Ya da bu. Bunda da bir, iki, üç, dört tane üçgen oluştu.
dört kere yüz seksen.
Aynen bunun da yedi yüz yirmidir. Tüm iç açıları toplamı. Ama bunu bir formülize etmek lazım. Nasıl yapacağız? Dikkat ettiysen kaç üçgen varsa o kadar da yüz seksen vardı.
Doğru.
Yani iç açıları toplamı formülü n eksi iki çarpı yüz seksen.
Çok güzel.
Bu formülü de bilmek gerekiyor çünkü yani her zaman çizemeyiz. Bize yirmigen derlerse Recep'ciğim çizmek çok zor olurdu değil mi?
Çok olur hocam. Evet.
Bunun köşegenlerini çizmek, kaç üçgen çıktı dur bakayım. O zaman buraya yirmiyi yazardık. Çünkü n kenar sayısıydı. on sekiz çarpı yüz seksen, onu da bir zahmet çarpardık.
Artı yok olurduk hocam. Zaten o asıl soru o.
Evet. <laughs> Tamam. Peki. Şimdi üçüncü formülü öğrendik. Sıra dördüncüde. Bir iç açısını bulmayı öğreneceğiz Recep'ciğim.
Tamam.
Yalnız bu kural düzgün çokgenlerde geçerli.
Evet.
Çünkü bu çokgen düzgün değilse, yani şöyle garip bir beşgen çizersem, mesela e, iç açıları birbirine eşit değildir ki.
Tamam.
Her biri farklı farklıdır. Yine iç açıları toplamı beş yüz kırktır. Bunu şunun gibi düşünebilirsin. Bir üçgeni ben çiziyorum. Eşkenar iç açıları toplamı yüz seksen. Ancak şöyle bir üçgen çizdiğimde yine iç açıları toplamı yüz seksen.
Yine yüz seksen.
Yani burada cisim böyle de olsa, düzgün çokgen olmasa da iç açıları toplamı beş yüz kırk. Bir açıyı sadece düzgün çokgende belirleyebiliyoruz. Neye bölmemiz lazım? beş tane açısı var.
beş.
beşe yani n'e.
beşe böleceğiz. Ha, n.
altıda da yedi yüz yirmiyi yine n'e yani altıya bölüyoruz. O zaman kuralımız n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n. Birazdan bütün kuralları kenara yazacağım zaten Recep'ciğim. O yüzden arkadaşlarımız telaş etmesin.
Evet hocam. Çünkü, çünkü ben dörtten sonra biraz böyle kaybolmaya başladım hocam.
Şu anda karışık diye. Evet. Evet. Şöyle küçük hatırlatmalar yapalım. Bir kenarından çizilebilen köşegen sayısıydı. Ama bir kenarından.
Köşegen sayısı.
Bu iç açılar toplamıydı. Bir iç açısıydı. Yalnız düzgün çokgen olmalı ve bu oluşan üçgen sayısıydı. Küçük küçük hatırlatmalar yaptık.
Süper. Evet hocam.
Devam ediyoruz. Şimdi sırada Recep'ciğim dış açılar toplamı var. Benim sesim niye sürekli böyle <laughs> oluyor?
<laughs> Hocam bir şarkı söyleyecekmişsiniz gibi geldi.
Evet, biraz temizlersem boğazımı şarkıya girebileceğim birazdan.
<laughs>
Sevgili hemşehrilerim, Bugün şehrimiz açısından tarihi bir gündür.
Bilmiyorum niye böyle oluyor Recep'ciğim. Peki şimdi dış açılara geldik. Dış açılar toplamı son derece kolay. Recep'ciğim şu düzgün bir üçgen olsaydı iç açıları altmış olduğu gibi dış açıları da yüz yirmi olmaz mıydı?
Nasıl hocam? Evet.
Her birinde yüz yirmi, üç yüz altmış olurdu toplamı. Peki bir kare düşünelim. doksanar derece iç açıları. E dış açıları yine doksan, doksan yani yine üç yüz altmış. Ne güzel.
Ha, içiyle aynı.
Her zaman üç yüz altmış derece dış açılar toplamı. Hangi çokgen olursa olsun, düzgün olsun olmasın dış açılar toplamı.
Süper.
Bu da tamam. Sırada yeni bir kural var. Bir dış açısı düzgün çokgen olma şartı var yine.
Hmm.
Çünkü düzgün olmazsa dış açılar farklı farklı olur. Bu sefer de üç yüz altmışı tahmin edersin ki n'e bölüyoruz.
Kesinlikle hocam.
Kaç kenarı varsa o kadar. Bu da bir dış açısı ve son kuralımız.
Nedir hocam?
Tüm ben gitgide çıkıyorum böyle Recep'ciğim dışarıya doğru.
O- Hocam son kuralınızı söyleyeyim mi?
Son kuralı söyleyip gidiyorum Recep'ciğim. Söyle nedir?
Bu kurallardan kimseye bahsetmemek hocam.
Kesinlikle. Bu <laughs> Bu da yedinci kuraldı yazıyorum.
Evet hocam.
Peki son kuralımızda tüm köşegenleri sayısı. Şimdi tüm köşegenleri sayısında da yine mantığını anlamak adına buraya gidelim. Burada mesela ben buradan da çizebilirim, buradan da çizebilirim, buradan da çizebilirim. Bak bir yıldız oldu. Beş yıldıza yine göndermemizi yaptık.
Evet hocam. Kesinlikle.
Ancak buradan çizdiğimi bir de buradan çizebiliyorum. O yüzden bir ikiye bölmek gerekiyor. Yani son kuralımızı şöyle pembe yazmak istiyorum. Şöyle düşünelim. Bizim bir kenarından çizilebilen köşegen sayımız n eksi üçtü. N tane var her köşesinden, ancak ikiye bölmemiz gerekiyor.
He.
Çünkü böyle karşılıklı üst üste geliyorlar. Bir oradan çizmiş, bir buradan çizmiş. Onları bir sayıyorum ben.
Evet.
O yüzden ikiye bölmek gerekiyor. Bu da tüm köşegenleri sayısı.
Süper.
Peki şimdi Recep'ciğim birazdan bunlar çok düzenli bir şekilde yan tarafa geçiyor. Recep'ciğim gördüğün gibi birden formüllerimiz derlendi, toplandı. Biraz dağınık çalıştık ama zeki insanlar dağınık olurmuş.
Kitap gibi hocam.
Ne diyorsun Recep'ciğim?
Evet hocam, öyle bir duyum almıştım ben.
Tamam, o yüzden <laughs> tabii ki, tabii ki.
O yüzdendir bizimki hocam.
Şimdi Recep'ciğim bakalım. Bize diyor ki burada bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısı formülümüz n eksi üçtü, öğrenmiştik.
Evet.
Bu köşegenlerle oluşan üçgen sayısı formülümüz n eksi iki idi. Burada hep n kenar sayısı, kaçgense çokgen oraya n yazıyoruz. Yani beşgense beş yazıyoruz, ongense on yazıyoruz.
Evet.
İç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen. Bir iç açısı n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n. Dış açılar toplamı en çok sevdiğin bu Recep'ciğim, itiraf et.
Evet hocam. üç yüz altmış en basiti.
Kesinlikle üç yüz altmış derece. Düzgün çokgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü n ve tüm köşegenler sayısı n çarpı n eksi üç bölü iki.
Süper.
Recep'ciğim burada şu formül birazcık uzun değil mi?
Hocam evet, uzun geldi bana.
Orada bir güzellik yapalım.
Ne yapalım hocam?
Şimdi bir iç açısı formülü ya bu. Mesela düşünelim. Örneğin bir beşgen. Bir iç açısını bulacağımıza gel biz bir dış açısını bulalım.
Olur.
üç yüz altmış bölü n, üç yüz altmışı beşe böldük. Dedik ki yetmiş iki derece. İşte dış açıdan hop iç açıya ikisinin toplamı yüz seksen olacağı için yüz sekiz derece olduğunu bulduk.
Süper. Aslında daha kısa yolu varmış.
Değil mi? Yoksa evet, yoksa ne yapacaktık biliyor musun Recep'ciğim? Burada N gördüğümüz yere beş yazacaktık. beşten iki çıktı üç. üç ile yüz sekseni çarp. Bulduğun sayıyı beşe böl. Biraz daha uzun olabilirdi. Dış açı formülü çok yalın, çok kolay olduğu için bizi kurtarıyor hep.
Süper.
Dış açıdan gittik, onu bulduk, hop buraya geldik, iç açıyı bulduk. O halde burada da şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Yani biz yüz seksenden ne demiştik? Dış açıyı çıkartarak üç yüz altmış bölü n'i çıkartarak da bulabiliriz. Bu bir iç açı formülümüz bu da olabilir yani.
Çok daha basit oldu hocam.
Evet, güzel. O zaman şimdi birazcık soru çözelim Recep'ciğim.
Çözelim hocam.
Recep'ciğim şimdi tablo üzerinde görelim. Mesela bak alt satır gördüğün gibi düzgün engen demiş. Yani burada aslında formüllerin çıkartıldığı kısım.
Evet hocam.
Kenar sayısı yerine n yazacağız. Burada mesela diyor ki dış açılarının ölçülerinin toplamı.
üç yüz altmış
Bu her zaman aynen öyle, her zaman üç yüz altmış dereceydi. Formülde de n'li bir şey yazmaya gerek yok. Bir dış açısının ölçüsü. Burada formülümüzde üç yüz altmış bölü n diyorduk. Bir diğeri iç açıları ölçüleri toplamı. Böyle olduğunda da ne yapıyorduk? N eksi iki çarpı yüz seksen yapıyorduk.
diyorduk.
Evet ve sonu da bir iç açısının ölçüsü. Burada da n eksi iki çarpı yüz sekseni bulduktan sonra kaç tane köşe varsa ona bölüyorduk.
N.
Yani n'e bölüyorduk. Formüllerimiz bunlar.
Süper.
Şimdi uygulayalım. Dış açıların ölçüleri toplamı. Şu en zorunu ben yapıyorum Recep'ciğim. Diğerlerinin hepsini sana bırakıyorum. Uygun mu?
Hocam bir dış açısının ölçüsü olacak sonra.
Şu Evet, bunlar bu en zorları, of çok yorucu oldu Recep, hesapla hesapla.
<laughs> Evet hocam.
Şimdi bir dış açısının ölçüsü mesela.
O neydi hocam?
Bize demiş ki eşkenar üçgen. E üçgen üçe böldük.
Eşkenar. üç.
Bir dış açısı enimiz üç.
N neydi ki?
Üçgen üç yüz altmışı üçe böldük.
Ha evet hocam.
Buraya yüz yirmi derece diyoruz.
yüz yirmi kaldı.
Aynen.
Süper.
Mesela karede zaten iç açısı da doksan, onun dış açısı da doksan.
doksan.
dörde böldüğümüzde doksan geliyor. Bu sefer ne demiş?
beşe böleceğiz.
Beşgen. Evet, bu sefer üç yüz altmışı beşe bölmeliyiz ve yetmiş iki oluyor.
Kaç oluyor hocam? Bu bir dış açısının ölçüsüymüş.
Evet, bir dış açısı. Hatta bunlardan direkt içlere de gidebiliriz şimdi şu formülü kullanmadan.
Evet.
Yani şurada birer iç açısını bulurken.
Evet hocam.
Peki buraya geldik. Düzgün altıgen.
altmış hocam.
Evet altmış. Evet ve evet kırk beş oluyor.
sekize bölünce kaç oluyor? kırk. kırk beş yapar hocam.
Aynen kırk beş derece. Hatta dediğim gibi şimdi buradan birer iç açısını bulabiliriz bile. Dış açısı yüz yirmi ise iç açısı altmış.
altmış hocam.
Bak bu uzun formülü hiç kullanmadan gördüğün gibi dış açıdan çok kolay.
Evet.
Bir dış açısı doksan ise iç açısı yine doksan.
doksan. yüz iki hocam.
yüz sekiz, yüz yirmi,
yüz sekiz. yüz yirmi. yüz otuz beş hocam.
yüz otuz beş. Recep'ciğim özellikle şu grubu çok sık kullanıyoruz biliyor musun?
Evet.
Öğrencilerimize tavsiyem bir düzgün beşgenin bir iç açısının yüz sekiz olduğunu, düzgün altıgenin yüz yirmi olduğunu hep akıllarında tutsunlar. Çünkü sorularda bize çok zaman kazandırıyor.
Evet.
Nasıl ki bir eşkenar üçgenin iç açısının altmış olduğunu, karenin doksan olduğunu nasıl biliyorsak bugüne kadar. Bunları da yüz sekizi, yüz yirmi ve yüz otuz beşi o sekizgen de sıklıkla geliyor. Bunları bilirlerse çok rahat ederler.
Kesinlikle.
Şimdi de iç açıları ölçüleri toplamı, ister formülü kullanacağız. Mesela üçgende n gördüğümüz yere üç yazdık. üçten iki çıktı. bir, bir ile yüz sekseni çarptık. Zaten üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu, karenin üç yüz altmış olduğunu zaten biliyorduk.
yüz seksen. üç yüz altmış. Evet hocam.
Mesela beşgene gelelim. beşten iki çıktı üç.
üç çarpı yüz
üç çarpı yüz seksen. Burada da beş yüz kırk ile karşılaştık. Şöyle de yapabiliriz. yüz sekizi beş ile çarparak da gidebilirdik. Nasıl olsa bir iç açısı beş tane var ya da bak bir iç açısı yüz yirmi, altı tane var yedi yüz yirmi, böyle de bulabilirdik.
Ha.
Formülde hepsi birbirine bağlantılı gördüğün gibi ve son olarak sekizgen. Sekizgende de n gördüğümüz yere sekiz yazdık. altı çarpı yüz seksenden bin seksen derece olarak geldi.
Çok çıktı hocam. Güzel.
Tablomuz tamamdır. Hadi biraz soru çözelim.
Çözelim hocam.
Evet Recep'ciğim, ilk sorumuz şöyle. Bir köşesinden çizilen tüm köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısı. Formülümüz hatırlarsan n eksi iki idi.
N eksi iki idi.
Çok güzel.
Yani dokuz gelmiş hocam.
Evet güzel. Bunun cevabı yedi olduğuna göre bu bir dokuzgenmiş. Bunu belirledik. Peki ya bizden ne istiyor? İç açılarının ölçüleri toplamı. Bunun formülü de n eksi iki çarpı yüz seksendi.
yüz seksen.
Dolayısıyla burada biz zaten n eksi ikinin az önce yedi olduğunu orada da verilmişti. Ya da dokuzgen olduğundan buradan bulduk ve yedi ile yüz sekseni çarptık.
Kaç oldu hocam?
bin iki yüz altmış derece oldu Recep'ciğim.
Süper.
Hemen işaretleyelim ve yeni sorumuza geçelim.
Cevabımız Ceyhan'mış meğer.
Evet Recep'ciğim, sıradaki sorumuz şöyle. Bize öncelikle formül vermiş. Bu öncüle göre de çözebiliriz. Bize demiş ki bir iç açısının ölçüsü yüz yirmi. Ya Recep, biz bir iç açısını biliyorsak hemen dış açısını da bulabiliriz.
altmış hocam.
Aynen şöyle bunu da altmış bulduk. Elimizde hem iç açı var hem dış açı var şu anda. Süper. O halde hangisi yanlıştır demişti. A şıkkı elendi çünkü doğru.
Direkt aynen öyle.
Evet. Bir köşesinden en fazla üç köşegen çizilir. Önce kaç kenarlı olduğunu bulalım. Hem C şıkkında bulmuş oluruz. Recep'ciğim yine dış açı formülünü kullanıyorum. Çok kolay olduğu için. üç yüz altmışı bir şeye bölüyorduk ve öyle buluyorduk dış açıyı. O da kenar sayısıydı.
Evet hocam.
üç yüz altmışı altıya bölersek o zaman bu bir altıgenmiş.
Doğru. altı gelmiş.
C şıkkı da doğru oldu. Bir kenarından çizilebilen köşegen sayısı için de formülümüz n eksi üçtü. N gördüğümüz yere altı yazdığımızda bu da üç çıkıyor. A, B, C doğru. D şıkkımız yanlış, demiş ki bir köşesinden çizilen tüm köşegenler çokgeni iki tane üçgensel bölgeye ayırır. Hatırlarsan hem formülümüz n eksi iki idi.
N eksi iki hocam.
N yerine altı yazdığımızda dört çıkıyor. Hem arkadaşlarımız bunu çizebilirler de çizdiklerinde kaç tane üçgen çıktığını, dört tane olduğunu görürler. Dolayısıyla cevabımız Denizli oldu.
Süper. Hocam bir sonraki videoda ne işliyoruz?
Aa, bir tane, bir tane daha çözelim.
Var mı?
Bir de beceri temelli son.
Öyle mi? Ha tamam.
<laughs> Evet, sıradaki soruyla devam ediyoruz Recep.
<laughs> Edelim hocam.
Recep'ciğim bir tane de beceri temelli soruyla bugün kapanışı yapalım.
Beceri oymacılık mı hocam?
Evet, gerçekten öncesinde de bir beceri gerçekleşmiş ve bu şekil çıkmış ortaya. Osmanlı döneminden kalma ahşap bir kapının motifiymiş.
Süper.
Şimdi bu motifte bize soru işaretiyle gösterilen kısmı bulalım. Ben orada soru işareti çok belli olmuyor diye yana bir daha çizdim. Şuradaki kısım sorun. Şimdi öncelikle Recep'ciğim şurada bir üç yüz altmış derecelik bir tam açı olduğunu söyleyebiliriz. Tamamı.
Kesinlikle.
Ardından içeride bir kare var ve karenin bir iç açısının doksan olduğunu biz biliyoruz.
Biliyoruz hocam.
doksan cepte. Sonra iki tane bak şekilde de söylemiş düzgün beşgen. İstersen demiş formülle yapabilirsin. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n. Ancak sen hatırlıyor musun? Beşgenin bir iç açısı neydi?
üç yüz Ha, hatırlamıyorum hocam. yetmiş iki diyeceğim.
O dış açısı, içe git.
yüz sekiz hocam.
yüz sekiz, güzel. Biz yine de formülle yapalım. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n yapsaydık formülle şöyle bulacaktık. N gördüğümüz yere beş yazdık. üç çıktı burası. üç ile yüz seksen çarpıldı. beş yüz kırk ve beş yüz kırk n'e yani beşe bölündüğünde yüz sekiz derece olduğunu bulduk. Güzel. O zaman burada bir yüz sekiz var. Bir tane de burada yüz sekiz var.
Artık toplama çıkarma işlemi hocam.
Evet. Aynen öyle. Bunları toplayabiliriz. Üçünü topladığımız zaman iki yüz on altı, üç yüz altı yapıyor.
Çok yapar. elli dört müymüş hocam?
Evet, geriye kalan açımız da bize sorulan açı elli dört dereceymiş. Cevabımız bunda da elli dört oldu.
Süper. Hocam bir sonraki videoda ne işliyoruz?
Evet. Evet Recep'ciğim, çokgenleri gördük. Bu sefer dörtgenlerin özelliklerini göreceğiz.
Olur. Hocam arkadaşları kanala abone olmaya ve yorum yapmaya davet ediyorum.
Kesinlikle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.